Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hanımların Dilinden Gönüllere programımızın bu haftaki konusu dua etmek. Allahü Teala kendisine dua etmemizi, dua ederken sessizce yalvarıp yakarmamızı istemekte, böylece dualarımızı kabul edeceğini bildirmektedir. Dua nedir? Biraz ondan bahsedelim. Kulun Rabbini tanıyarak, onun yüceliğini, sınırsız ve sonsuz kudreti karşısında kendi acizliğini, zayıflığını ve güçsüzlüğünü itiraf etmesi, derin bir saygı ve sevgi içinde ondan yardım istemesidir. Dua kulun Allah'a bağlılığının en güzel şekilde dile getirdiği için Peygamber Efendimiz tarafından ibadetin özü sayılmış, duanız olmasa Rabbin size ne diye değer versin ayetiyle duaya verdiği önemi açıkça belirtmiştir. Allahu Teala kendisini anan kulunu, kendinin de anacağını, dua edene karşılık vereceğini ve edilen duaları kabul edeceğini buyurmaktadır. İnsan bunu hiç unutmamalı ki dua ettim de kabul olmadı diye düşünmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua eden kimsenin isteğini Allahu Teala ya dünyada hemen veya ahirete saklayacağını yahut Allah'tan istediği iyilik kadar bir kötülüğün ondan uzaklaştıracağını belirtmektedir. Resul-i Ekrem Efendimiz dua ibadettir veya dua ibadetin özüdür buyurmak suretiyle Allah'a kulluğu en iyi şekilde ifade eden hal ve tavrın dua olduğunu söylemektedir. Madem ki dua bir ibadettir, kulun Allah'ın huzurundaki hiçliğini, yoksulluğunu, sadece ve sadece ona muhtaç olduğunu dile getirmesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru diye dua ederdi. Bu duada Allah'tan üç şey istenmektedir. Biri dünyada iyiliktir. Dünyada iyilik, sağlık, afiyet, helal rızık, hayırlı evlat, iyi eş, faydalı ilim, makbul amel ve ibadeti, kısacası nimet denilebilecek her şeyi içine alan çok geniş kapsamlı bir ifadedir.
Ahirette iyilik ise Allah'ın affını elde ederek başta cennet olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın iyi kulları için hazırladığı her türlü nimete kavuşmayı, kıyametin korkunç hallerinden emin olmayı, hesabı kolayca vermeyi ve Cenab-ı Hakk'ı görmeyi ifade etmektedir. Cehennem azabı da bir insan için felaketlerin en büyüğüdür. Bu sebeple Efendimiz her fırsatta Allahu Teala'ya sığınmıştır. Cehennem azabından korunmayı isteyen bir kimse Cenab-ı Hak'tan kendisini her türlü kötülükten ve haramdan korumasını istemiş olmaktadır. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle dua ederdi. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, ele avuca düşmekten ve kabir azabından sana sığınırım. Resul-i Ekrem Efendimizin çeşitli korunma duaları, istiaze duaları vardır. Bu hadis-i şerif de bunlardan bir tanesidir. Bu hadiste bahsedilen kelimelerden acizlik, özellikle bu hadiste hayır ve iyilik yapamamak, yerine getirmek zorunda olduğu dini ve dünyevi görevleri ifa edememek anlamındadır. Tembellik, gücü ve kuvveti yerinde olduğu halde nefsinin telkinine boyun eğerek hayır ve iyilik yapmamaktır. İhtiyarlık, insanın akli melekelerinin bir ölçüde yitirmesi sebebiyle iyice çocuklaşması, bildiklerini unutması, başkalarının eline avucuna bakması, onların yardımına muhtaç olması, anlayışsız ve çekilmez bir hale gelmesinden bahseder. Cimrilik ise maddi durumu müsait olduğu halde elindeki imkanları Allah'ın istediği yerlere sarf edememektir. İnsanın harcaması gerektiği halde harcayamadığı şeylerin kıyamet gününde boynuna dolanacağı belirtilmektedir. Kabir azabı da insanın o daracık, karanlık ve ürperti veren yerde karşılaşması söz konusu olan bu işkenceden kurtulması ve kabrinin cennet bahçelerinden bir bahçe haline getirmesi mümkündür. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Efendimiz, Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım diye dua ettiğini bizlere bildirmektedir.
Hazreti Ayşe annemizin rivayetine göre Efendimiz en çok bu duayı söylermiş. Şimdiye kadar yaptığım işlerin şerrinden sözü, insanın bilerek yaptığı veya istemeden işlediği günahları kapsamaktadır. Hatta insanın yapması gerektiği halde yapamadığı iyilikler de bu duanın içine girmektedir. Bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sözü daha geniştir. Bu sözün içine ilk bakışta insanın o ana kadar yapmadığı fakat ondan sonra yapabileceği günahlar girmektedir. İnsanın yapabileceği günahlar yaptıklarından daha çok olabilir. İnsan bu geniş kapsamlı duayı yapmakla başına gelebilecek sıkıntılardan da Allah'a sığınmış olmaktadır. Sevgili din kardeşlerim, Efendimizin yapmış olduğu dualardan bahsettik. Efendimizin de dediği gibi dua ibadettir. Hadis-i şerifiyle her anımızı ibadete çevirmek ümidiyle diyorum. Allah'a emanet olunuz.